Siber savaş, savaş kavramından alınıyor. Şimdi problemin en büyük kısmından bahsedelim esasında. Bu dijitalleşme ile birlikte ve siber alanın kabul edilmesiyle birlikte her şeyin başına siber getirilmesi, sanki fiziksel alanda yaptığımız her şey aynı şekilde siberde devam ediyormuş hissiyatı uyandırdı. Ama gerçeğe bakılırsa siber savaş bizim fiziksel dünyada yaptığımız savaştan çok farklı. Esasında siber çatışma demek daha doğru olur. Çünkü fiziksel savaşta neyi anlıyorduk? Politik eylemin devamı olduğunu anlıyorduk. Ve politik eylemin değişik şekillerde gerçekleştirmesi olarak anlıyorduk. Siber uzayda tehdit, tehdit unsurları, saldırı, saldırdıkları unsurlar ve politik ideoloji fiziksel mekana göre çok farklılaşmış durumda. Ama bunu yine siber savaş olarak tanımlamak için belli kavramların oluşması gerekiyor. Birinci nesne saldırılan nesne. Saldırılan nesne genelde ülkelerin kritik altyapıları olabiliyor. Ülkelerin işletim sistemleri olabiliyor. Ülkelerin diplomasi unsurları olabiliyor veya istihbaratla ilgili unsurları olabiliyor. Bütün bunları hedef alarak yapılan saldırılar eğer büyük ölçekli ise ve arkasında saldırılan unsurun zafiyetini kullanmak ve onu geçersiz kılmak, servis dışı bırakmak, etkisiz bırakmak gibi bir güdü varsa genellikle biz bunu siber savaş olarak tanımlıyoruz. Ama savaşların literatüre baktığımız zaman savaşların en önemli özelliklerinden birisi ölümcül sonuçların olması. Ama siber savaş kavramını kullanmaya başladığımız zaman görüyoruz ki henüz siber çatışmalardan dolayı ölmüş bir insan olduğu varlığı yok. Şimdi son yıllarda pandemiyle birlikte bu başka bir tartışmayı getirdi. Çünkü sizin de bildiğiniz fidye yazılımlar ya da ransomware'ler ölümcül sonuçlar doğurmaya başladı. 2020 yılında Düsseldorf'ta ransomware fidye saldırısı yapılan bir hastane ameliyattan hemen çıkmış hastasını yoğun bakımda gerekli hizmeti veremediği için nakletmek zorunda kaldı. Hasta yolda eks oldu ve öldü. Bu yüzden birinci ölümcül saldırının bu olduğu söyleniyor. Yine başka bir fidye yazılım Alabama Hastanesi'nde doğum yapmakta olan bir annenin çocuğu boynu kordonu boynuna dolandığı için ve ransomware saldırısıyla hiçbir ekipman kullanamadığı için ölümcül sonuçları var. Şimdi bu tek olaylara siber savaş demek mümkün değildir ama siber savaşın farklılaşan düzlemlerde gerçekleştiğini biliyoruz. Özellikle son 10 yıl içinde hibrit saldırıların artmasıyla birlikte siber çatışmaların hibrit çatışmayla desteklenildiği ve kullanıldığı sonuçlar var. Ama şimdiye kadar kaydedilmiş bu iki ölümcül durum dışında herhangi bir ölümcül durum görmedik. Dolayısıyla bütün bunların hepsine bir anlamda siber savaş demek mümkün değil. Ama senaryolara bakıldığı zaman siber savaş beklentisi ya da dijital Pearl Harbor beklentisi var.
Ve bu beklentiye karşılık gelmek üzere birçok ordunun askeri kısmının siber savaş hazırlığı ya da tatbikatı yaptığını ve NATO'nun bu konuda önemli bir görev üstlendiğini yaptığı hazırlıklardan, uygulamalardan ve taktiksel doktrinal çalışmalardan görüyoruz. Siber güvenlik kavramı siber savaş kavramından çok daha büyük. Çünkü siber, yani siber alan ya da siber uzay dediğimiz kavram dijitalleşmiş her şey için kullanılıyor. Burada önemli bir şeyin altını çizerek başlamalıyım. Her konuşmamda da bunu ısrarla söylüyorum. Siber alan fiziksel alanla etkileşim halinde olan bir alan. Yani esasında siber bir yapı kursaydık, networkler, bilgisayarlar, veriler içinde olsaydı ve bunlar fiziksel alandan arındırılmış ve izole edilmiş bir ortamda olsaydı ve birisi buna saldırı yapmış olsaydı hiçbirimiz bunun bir siber güvenlik unsuru olduğunu düşünmeyecektik. Yani kimin için güvenlik, ne için güvenlik soruları karşımızda oluyor. Siber uzay fiziksel alanı etkilediği için kendi başına bir güvenlik alanı haline geliyor. Bu yüzden siber alanı çalışırken fiziksel etkilerine bakarak alıyoruz. Ve bu siber savaştan çok daha büyük bir kavram. Verinin içinde olduğu, verinin işlendiği, verinin bütünlüğünün korunduğu ve gizliliğinin korunduğu ve bir yerden bir yere taşınırken her an ulaşılabilir olduğu alan için siber güvenlik tabirini kullanıyoruz. Bu bankacılıktan tutun da uluslararası deniz aşırı taşımacılığa kadar, telefon konuşmalarına kadar ve inanmazsınız ama sizin kullandığınız buzdolabındaki nesnelerin internetine kadar uzayan çok geniş bir alanı içermekte ve yapay zekanın çıkmasıyla birlikte bu alanlarda oluşan bilginin yapay zeka tarafından işlenme durumu ve dünyadaki bilgi açlığının artıyor olması ve bilginin para ve değer olarak yükseliyor olması siber güvenliğin alanını bütün dünyadaki dijital alan olarak daha da genişletmiş durumda.